Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü arızalı cihazımız Casper yedi yüz yetmiş altı K on yedi inçlik bir L C D monitör. Monitörümüzle ilgili uzun tamir videosu oldu. Ne gibi işlemler yaptık bunu özetleyeyim. Öncelikle ilk açtığımızda ekran P C B kartı üzerindeki kırılan soket değişimi, otuz iki pinlik soket değişimi yapıldı. Daha sonra besleme hattının çıkış kondansatörleri kontrol edildi ve değişimi yapıldı. Daha sonra V G A kartının yerine farklı bir V G A kartı kullandık. Bunu e, test ettik. Ve en son olarak ekran üzerinde arızalı olan floresanların tespitini yaptık ve değişimini yaptık arkadaşlar. Bu nedenle uzun bir tamir videosu oldu. Bu son halini görüyorsunuz. Monitörümüzü bir şekilde çalıştırmayı başardık. Neler mi yaptık hep beraber izleyelim. Monitörümüzle ilgili arızamız şu arkadaşlar. Öncelikle söyleyeyim. Ekranımız geliyor, gidiyor, geliyor ve gidiyor arkadaşlar. iki üç saniye içinde. Bunlar genelde floresan arızasıdır. İnvertör arızasıdır. Ya da şöyle gördüğünüz gibi besleme katında şişen, şurada gördüğünüz gibi ya da değer kaybeden çıkış kondansörlerinden kaynaklanıyor olabilir. Monitörümüzle ilgili sıkıntılarımızı öncelikle söyleyeyim. Tamir esnasında açarken şurada görüyorsunuz şu flex kablosunun giriş yaptığı yer. Bakın flex kablosunun halini görüyorsunuz. Buradan kopmuş arkadaşlar. Bazı dişleri üzerinden eksik. Görüyorsunuz iki, üç. Yani tüm dişler neredeyse kopmuş, zarar görmüş. Flex kablosu kullanılmaz halde arkadaşlar. Ve şurada flex kablosunu çıkarırken bunun üzerinde genelde e, soket olur. Yani aparat olur. Tırnaklı bunları tutmak için flex kabloyu. Bu da yerinden kopmuş arkadaşlar. Yani biz buradaki monitörü tamir ederken buradaki soketi takmamız gerekiyor. Flex kablosunu tamir etmemiz ya da yenisiyle değiştirmemiz gerekiyor. Besleme hattındaki ilgili olan floresan kablolarını şu an için çıkarttım. Besleme hattını kontrol edebilmem için öncelikle şurada benim paneldeki led ışığın durumunu bir gözlemleyelim. Enerji vereyim arkadaşlar. Şu an enerji verdim. Şuradan görüyorsunuz led lambamız yandı, yeşil. Bir müddet sonra geliyor gidiyor ve normal sarıya geçiyor. Bir bakalım. Bakın. Şu an için ledimizin durumunu görüyorsunuz. Dediğim gibi yani ilk anda açıyor, kapatıyor. Tekrar açıyor, tekrar kapatıyor arkadaşlar. Dediğim gibi tipik e, floresan arızası invertör ya da buradaki kondansörlerden kaynaklanıyor olabilir. Öncelikle şişen kondansörümün voltaj değerini görmek istiyorum. D C voltaj kademesini aldım ölçü aletime. Enerjimi veriyorum. Şişen kondansörün eksi ve artısına dikkat ederek üzerindeki voltaj değişimlerini gözlemleyin arkadaşlar. on altı, on dört düştü şu an. Yani şişen kondansatör üzerindeki voltaj sabit değil, düşüyor. Mesela normal bir kondansatörün ölçümünü yapalım. Bakın normal bir kondansatörün ölçümü on beş seksen üçlerde, diğeri on altı ile on dört arasında geziyor arkadaşlar. dört yüz yetmiş mikrofarad yirmi beş volt şişen kondansatörümüz. dört yüz yetmiş mikrofarad yirmi beş volt, dört yüz yetmiş mikrofarad yirmi beş volt arkadaşlar. sıfır. Bunu takmak istiyorum. Kondansatörümüzü takarken eksi ve artısına dikkat ederek takıyoruz. Kondansatör üzerindeki eksi bu çizgili alana geliyor arkadaşlar. Besleme hattının çıkışındaki tüm kondansatörleri çıkarttım arkadaşlar. Buradakini değişmiştim zaten, şişen kondansatörü. Hepsini birebir ölçümünü yapmak istedim. Buradaki bunların hepsi çalışıyor. Şuraya ayırmış olduğum bir adet kondansatör var arkadaşlar. Bakın bu dörtlü grupta olan şu. Bunların hepsi aynı arkadaşlar. Yani şu üzerinde dört yüz seksen mikrofarad yirmi beş volt yazıyor. Şimdi bunun değerini ölçelim. altı yüz otuz sekize kadar düşmüş arkadaşlar. altı yüz otuz sekiz. Üzerinde yazan altı yüz seksen mikrofarad ve üstünün şişmediğini, hiçbir şekilde hasar görmediğini görüyorsunuz. Yani değerinin altına epeyce bir düşmüş. Bunu ayırdım arkadaşlar. Şimdi diğerlerine ölçelim görmeniz için. Bunlar aynı grup kondansatör. Bu da aynı altı yüz seksen yirmi beş mikrovolt, altı yüz seksen mikrofarad. Bunun da ölçümünü yapalım. Bunların ölçümlerini yaptım ben. Sadece size gösteriyorum. Şimdi ölçümünü yapıyoruz. Evet, görüyorsunuz altı yüz seksen mikrofarad'a yakın bir değer var. altı yüz seksen, altı yüz seksen çok fazla değer kaybetmemiş arkadaşlar. Bunlar aynı grup kondansatör. İçlerinden bir tanesini ayırdım. Tekrar yanlarında bir tane daha var. Onu da ölçelim görmeniz için. Evet, altı yüz seksen. Dikkat ederseniz dört tane var altı yüz seksen. Bir tanesini ayırdım arkadaşlar. Bunların hepsi istenilen değerlere e, aşağı yukarı tutuyor yani. Şimdi bunları niçin ölçüyorum? Yani sizler video izlediğiniz zaman çoğunlukla şişen, bozulan kondansatörler görüyorsunuz ama ben bunları bire bir ölçmek istedim. Çünkü hala çıkış e, hattım çalışmıyor. Bu nedenle bunlardan bir tanesinin değerini düştüğünü gördüm. Şimdi hepsini yerine takacağım. Bir tane e, değeri düşeni yerine de normal bir tane e, kondansatör takıp denemek istiyorum arkadaşlar.
Besleme kartının kontrolünü yaptığımız zaman şuradaki şişen kondansatörün değişimi yapıldı ve bunların tek tek kontrolü yapıldıktan sonra şurada görüyorsunuz siyah olan maviydi arkadaşlar. Bunu birebir değer kaybettiği için ölçümünü yaptık. Bunun da değişimini yaptım. Yani şu an için besleme çıkış hattımdaki tüm kondansatörlerin kontrolü yapıldı. Şişen ve değer kaybeden kondansatörler değiştirildi. Durumu sizlere daha iyi anlatabilmek için şu benim ekran kartı üzerinden gelen buradaki flex kablonun girebilmesi için arkadaşlar şurada harici bakın şöyle bir kart koydum buraya. Bunu burada görüyorsunuz, şurada bir soket var şurasında. Buradaki soketin benim e, şu kart üzerinde kırıldığını görebiliyorsunuz. Yani bunu sökerken zorlamışlar ve buradaki şurada görmüş olduğunuz metal soket ya da çerçeve dediğimiz kısım bu noktadan kırılmış. Kart üzerinde bulunan soketimizi sökelim arkadaşlar. dört yüze ayarladım. Evet, söküm işlemimizi yaptık. Şöyle arkadaşlar. Kart üzerine ilgili olan soketin hizalama işlemini yaptım. Öncelikle köşelerden ufak bir lehim attım arkadaşlar. Daha sonra biraz flux, sıvı flux sürüp lehim yapmak istiyorum. Daha kolay lehimleme yapmak için sıvı flux sürmek istiyorum arkadaşlar. Havye ile, ince uçlu havye ile tek tek lehim yapacağım arkadaşlar. Pinlerin daha sağlıklı tutunabilmesi için şu şekilde. Biraz sabırlı olmak gerekiyor. Pinlerin birbirine iyice temas etmesi gerekiyor arkadaşlar.
Tek tek lehim yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra bunu dijital mikroskoptan bakacağım. Temassız olan uçları tekrar lehimleme yapmam gerekiyor. Biraz da pasta sürerek tekrar ısı tabancasıyla biraz işlem yapacağım. Burada sürmüş olduğum sıvı flux lehimleri nasıl eşit dağıttığına dikkat edin arkadaşlar. Flux kullanırsanız daha sağlıklı lehim yapabiliyorsunuz. Çok ayaklılarda lehimin kaliteli dağılmasını ve birbiriyle birleşmesini engelliyor flux. Daha sonra dijital mikroskopla ayakların lehimlenip lehimlenmediğini bu şekilde kontrol ediyorum. Eksik olan ayaklar görüyorum. Bunların tekrar e, havya ile lehimlemesini yapacağım arkadaşlar. Öncelikle burayı temizliğini yapalım. Temizlik çok önemli arkadaşlar. Arada kalan lehim parçacıkları daha sonradan kısa devre olmasını e, sağlar. Bu nedenle buranın temizliğini güzel yapmanız gerekiyor. Bakın ilk andaki e, rengiyle şu anki pinlerin rengine dikkat edin. Şu an için enerjimi verdim. E, flex kablomun soket montajını yaptım arkadaşlar. Buraya bantladım. Şu an için e, enerjim var. Şu MOSFET'lere enerji geliyor mu? Voltajı var mı ona bir bakalım. Şuradan şasiye dokunayım. D C voltaj kademesini aldım. Buradaki MOSFET'imizin drain ucuna on beş nokta altmış üç. Buradaki drain ucuna on beş nokta altmış üç. Yani bizim invertör hattımıza şu an ilgili voltajlar geliyor arkadaşlar. Monitörümüzde bulunan floresanların testini yapalım. Bildiğiniz gibi alttan iki floresan, üstten de iki floresanı var arkadaşlar. Şu an için besleme kartına floresanların girişlerini yaptım. Enerjimizi verelim.
Evet. Sinyal yok logosu çıktı. Evet, kayboldu. Şimdi e, kendi monitör üzerindeki alt grup floresanlar burada. Ben şimdi testini yaptım. Buradaki floresanlar arızalı. Benim burada harici olarak bir e, kullandığım bir monitör var. Üzerinde floresanlar. Şuradaki iki grup floresanı arızalı olan floresanları yerine takıp kontrolünü yapalım. Harici monitörden takmış olduğum floresanlarla buradaki monitörüm çalışırsa bunun üzerindeki floresanları söküp buradaki ekrana takmak istiyorum. Şimdi enerjimizi verelim. Kontrolünü yapalım. Az önce sinyalimiz gitmişti. Şu an bir bakalım. Floresan kontrolünü böyle yapıyorum arkadaşlar. Harici floresan takarak deniyorum. Evet, dikkat ederseniz buradaki logom gitmedi. Az önce kaybolmuştu. Buradaki ekrana bakarsanız buradaki ışıklar da yandı. Yani buradaki ledler de çalışıyor baktığınız zaman. O zaman demek ki şunu yapacağım. Buradaki monitörümün çalışabilmesi için üzerindeki bozuk olan floresanları yerine buradaki monitör, bu da on yedi inç arkadaşlar. Bu da on yedi inçlik bir monitör. Bunun üzerindeki iki grup floresan aynı yerde bulunuyor. Bunu buradan sökerek buradaki monitörüme takmak istiyorum. Şu an için çalıştığını gördük. Monitör ekranı üzerinde bulunan floresanların sökümü işlemi için daha ayrıntılı bakmak istiyorsanız kanalımda mevcut arkadaşlar. Floresan nasıl çıkarılır diye detaylı olarak anlatmıştım. Bunun linkini koyarım. Öncelikle bu tarz e, floresanları çıkarabilmek için dikkatli olmak gerekiyor. Kırmamak için önce etrafındaki e, bu metal çerçevenin etrafında olan vidalara bakmanız gerekiyor. Bunları söktükten sonra bu metal çerçeve etrafından çıkıyor kolaylıkla. Öncelikle vidaları sökmeniz gerekiyor. Daha sonra hemen üst kısmında şöyle bir bizim ekranımız bulunuyor. Bu ekranı alıyoruz ve alt kısımda artık burada şeffaf malzemeler ve alttaki bu saydam tabaka çıkıyor arkadaşlar. Bu noktaya ulaştıktan sonra şurada bizim iki adet floresanımız, üst grup ve alt grup floresanımız var. Bu noktadan sonra bunu ters çevirdiğiniz zaman içerisinden çıkıyor. Üstteki floresanlar da buradan çıkıyor arkadaşlar. Ters çevirdiğiniz zaman metal kısım bu şekilde çıkıyor. Alttaki ekranda elinize geliyor. Evet, bakın metal çerçeveyi çıkarttım. Bu noktadan sonra şöyle her iki tarafındakini sadece kendinize çekmeniz gerekiyor. Bu ilk floresanlarımız. İkinci floresanlar düz kısımda yine kendinize çekiyorsunuz.
Arızalı olan grubumuz bu arkadaşlar. Bunu çıkarttım. Şimdi bunun yerine yine üst gruba ait. Buradaki yönlerinden anlıyorum. Bunu takacağım. Evet, aynı ölçülerde zaten. Monitör üzerinde bulunan Vga kartının üzerindeki soket buydu. Daha önceden göstermiştim. Kart üzerindeki. Ben bunu, e, buna uygun olarak bir soket buldum ve tek tek pinlerini bu şekilde yaptım. Buna rağmen bunu kullanamadım arkadaşlar. Bilmiyorum. Yani buradaki kart pek verimli olmadı. Bu kartı yerine daha önceden videosunu sizlere, e, hazırlamış olduğum bir önceki videoda buradaki kartın tamirini yapmıştım. Ve bu kartın kendi flexiyle beraber buraya uygun otuz iki pinli olduğu için bunu kullandım. E, jumper kablolarla besleme hattından aldım. Ve P C B hattına bağlantısını yaptık arkadaşlar, ekran bağlantısını. Şu an için monitörümüzü toparlayalım.
Bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Bu tarz monitörlerde değişiklik yapmak istiyorsanız, örneğin V G A kartını farklı kullandığınız zaman biliyorsunuz V G A'nın bir de e, tuş takımı oluyor. Mesela benim kullandığım V G A'nın tuş takımı bu. Bunu kullandığım anda mesela butonların konumları farklı ve bunu ben panele yerleştirdiğim zaman sıkıntı yaşayacağım. Bu durumlarda ne yapabilirim? Bunu iptal ediyorum. Monitörün kendi kullanmış olduğu butonu kullanacağım arkadaşlar. Bu butonu da kullanabilmem için V G A kartından gelen, bakın şurada üç tane kabloyu kullanıp iki tanesini iptal etmişim. Neyi kullandım? Arka yüzeyinden bakıyorsunuz butona, power düğmesine, L E D'e ve G N D'ye giden butonları buluyorsunuz. Benim burada birinci beyaz olan butona gidiyor, ikinci kırmızı olan L E D'e gidiyor ve en sondaki de G N D arkadaşlar. Buradan şunu takacağım, G N D. Bu durumda da bizim butonumuzu kullanma şansımız oluyor. Bunu da anlatmak istedim. Casper monitörümüzü toparladık. Monitörümüzün son halini görüyorsunuz. Enerjimizi verelim. Evet, şu an için sinyal yok. Evet, monitörümüzün son hali bu arkadaşlar. İlk anda hatırlıyorsunuz. Monitör üzerinde P C B kart üzerindeki soket değişimi, otuz iki pinlik soket değişimi yapıldı. Besleme hattı çıkışındaki kondansörlerin değişimi yapıldı. Ve üzerindeki V G A kartı değiştirilerek farklı bir V G A kartı takıldı. Önündeki tuş takımı butonları son olan V G A'nın üzerindekilerle değiştirildi. Tüm bu işlemler monitör üzerinde yapıldı. Şu an için monitörümüz çalışır durumda. Son halini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu aşamalar tek tek sizlere anlatmaya çalıştım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler.